Değerli öğretmenlerim merhabalar. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli üçüncü bölümün soru çözüm videosuna hoş geldiniz. Şimdi sizinle üçüncü bölümü zaten bir önceki videoda bitirmiştik konu anlatımını. Şimdi de böyle biraz daha konuyu kavrayabileceğiniz, ilk etapta basit düzeyde alıştırma, ısındırmaya yönelik sorularımız olacak. Böylelikle üçüncü videoyu tamamen, üçüncü bölümü özür dilerim, tamamen bitirmiş olacağız. Ve bundan sonra izleyeceğiniz ilk video dördüncü bölümün ilk videosu olacak. Yani aslında sizinle ilk başta oluşturduğumuz sıranın artık son kısmına yavaş yavaş geliyoruz öğretmenlerim. Şimdi başlayalım bakalım ilk sorumuzla. Programlar arası bileşenlerin okul öncesinden orta öğretimin sonuna kadar her yıl genişleyerek devam etmesi. Şöyle düşünelim hocam, hangi özelliğe vurgu yapar diyor. Okul öncesinden başlıyor diyor, ilkokul. Biraz daha genişledi ortaokul. Biraz daha genişledi lise şeklinde devam etmesi hangi özelliğe vurgu yapar? Biliyorsunuz önceki videolarda arkadaşlar programlar arası bileşenlerin her yıl genişleyerek devam ettiğini, yapılan tekrarlarla birlikte biraz daha gitgide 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 genişlediğini gördük. Peki hocam biz bu yapıya ne diyorduk? Biz bu yapıya arkadaşlar sarmal, biz bu yapıya spiral, biz bu yapıya helezonik yapı diyoruz hocam. Demek ki o zaman bu yapılan vurgu nereye yönelikmiş öğretmenim? Sarmal olmasına yönelikmiş. Peki diğer seçenekler? Dinamik olması neydi? Değişmesi demektir hocam. <coughs> Ama burada değişmekten ziyade üzerine eklenerek devam etmekten bahsediyor. Örtük olması plansız olmasına, plansız bir şekilde bazı mesajların verilmesine işaret. Disiplinler arası olması arkadaşlar bir derste anlatılanın başka derslerde de işlenmesine, esnek olması ise arkadaşlar güncellenebilmesine örnektir. Ama hocam eğer biz her yıl genişleyerek devam etmesinden bahsediyorsak o zaman sarmallık doğru cevap olacaktır. Peki diğeri, diğer soruyla devam edelim. Evet, açabildik mi? Açabildik. Tamamdır. Duyguların ve sosyal ilişkilerin yaşantılarla öğrenildiğine vurgu yapan sosyal duygusal öğrenme becerileri bireyin doğru sosyal ilişkiler kurmasına yardımcı olur. Konuşmuştuk videolarda, hatırlıyorsunuz. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ne diyordu? Duygular yaşantılar yoluyla öğrenilir diyordu. Peki aşağıdakilerden hangisi sosyal duygusal öğrenme becerilerine örnek gösterilemez? Hatırlarsanız hocam sosyal duygusal öğrenme becerilerinde benlik becerilerimiz vardı. Benlik becerileri neydi? Kişinin kendini tanıması. Neydi o? Öz farkındalık. Kişinin kendini düzenlemesi. Neydi o? Öz düzenleme hocam.
Uyum becerileri vardı değil mi? Çevreye uyum, sosyal yaşam becerisiydi. Keza esneklik yine arkadaşlar bizim sosyal yaşam içerisinde kullandığımız becerilerdendi. Ama hocam hiçbir şekilde hatırlarsanız size sembolleştirme becerisinden bahsetmedik. Ha nedir sembolleştirme becerisi söyleyeyim. Sembolleştirme becerisi arkadaşlar sosyal öğrenme kuramı içerisinde geçen bireylerin gözlemlerinin sonucunu akılda sembolleştirmesi demektir. Ama arkadaşlar bu bir sosyal duygusal beceri değildir. Bu arkadaşlar bir sosyal öğrenme kavramıdır öğrenme psikolojisinde. Ama bunlar dediğim gibi kullandığımız ve hepsini de hatırlarsanız tek tek açıkladığımız sosyal duygusal öğrenme becerileriydi. Peki devam ettik. Öğretmen ders esnasında öğrencilere izlettiği bir kısa film ile milli ve manevi varlıklarımızı korumanın önemini anlatmıştır diyor. Öğretmen, dikkat et hocam, erdem değer eylem çerçevesinde hangi çatı değere ait bir beceri kazandırmıştır? Öğretmenim üç tane çatı değerimiz vardı, hatırlıyor musunuz? Saygı, sorumluluk, adalet. Tamam. O zaman cevap saygı, sorumluluk ve adaletten bir tanesi olacak değil mi? Bunlar gitti. Cevabım Ceyhan, Denizli ya da Edirne'den biri olacak. Hocam milli ve manevi varlıklarımızı korursak, milli ve manevi varlıklarımıza ne göstermiş oluruz? Saygı göstermiş oluruz. O zaman cevap saygı. Adalette ne vardı? Liyakatli olmak vardı. Sorumlulukta ne vardı? Kendimize karşı ve çevremize, toplumumuza karşı sorumlu olmak, yardımlaşma, dayanışma vardı. Ama eğer ben milli ve manevi değerlerimi hocam ne yapıyorum? Koruyorsam onlara saygı gösterdiğimin işaretidir. Peki devam ettik. Geldim diğer erdem değer eylem çerçevesine hocam. Önemlidir. O yüzden türettik soruları. Bir okulda düzenlenen bilgi yarışmasında jüri öğrencileri, dikkat eder misin öğretmenim? Bilgilerine, becerilerine, çabalarına ve lütfen dikkat et, liyakatlerine göre değerlendirerek karar vermiş. Soru kökünde bakın diyorum ki jüri erdem değer eylem çerçevesinde hangi çatı değere dikkat etmiştir diyor. Bak hangi çatı değere dikkat etmiştir diyor. Şimdi o zaman jüri karar verirken öğrencilerin nesine bakmış? Liyakatlerine bakmış. Peki hocam biz ne diyorduk? Liyakatli olana görev verirsek ne olurduk? Adil olurduk değil mi hocam? Adil bir erdemdir, adalet bir değerdir. O zaman hocam sen liyakat usulüne göre öğrencilerine görev verirsen, Ya da bir yerde yöneticiysen, personellerini yönetirken liyakate göre bir dağılım yaparsan o zaman sen adaletli bir dağılım yapmış olursun. Aile bütünlüğü, huzurlu insan neydi hocam? Erdemli insanın nihai durumuydu. Sorumluluk kendime ve çevreye sorumluluğumdu, topluma sorumluluğum. Saygı dediğimiz olaysa arkadaşlar yine bireyin kendine ve çevresine saygısıyla ilgili bir durumdu diyebiliriz. Peki devam ettik. Evet, devam edemedik, ettik, tamam. Bazen böyle tutukluk yapabiliyor, kusura bakmayın. Zaten benim buradaki derdim bunun tutuklu, bir de şu ağaç. Allah'ım yani tamam biz doğayı seviyoruz.
Hocam her, herkes o ağaca
Ama yani bu ağaç beni çok tedirgin ediyor şu anda ya. Gerçekten hani ama yani bir, bir, bir şey varmış gibi burada.
Hocam herkes ağaca takılıyor. Geçen Emre Hoca da takıldı.
Yani Emrah'ın tak Emrah bir de kocaman. Yani kocaman uzun boylu bir adam. Yani tabii ki de buna takılır. Yani şöyle gerçekten biri varmış gibi burada. Şimdi bakalım aşağıdakilerden hangisi Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında belirlenen, dikkat et, okur yazarlık türlerinden değildir? Hocam bilgi sorusu. Okur yazarlık türleri kaç taneydi? dokuz öğretmenim. Hangisi bunlardan biri değildir diyor. Bu biraz başlık sorusu. Hocam veri okur yazarlığı vardı değil mi? Hatta neydi, bir tekrar etmiş ol- olalım hocam. Veri arkadaşlar ham olan değil mi? Renkle, harfle ya da işte olguları sembolleştirmekti. Mesela şöyle bir örnek vermiştik hatırlarsanız, yirmi beş derece bir veridir gibi. Bilgi okuryazarlığı neydi? Öğrencinin bilgiye nasıl ulaşması gerektiği, bilgiyi nasıl elde etmesi gerektiğiyle ilgileniyordu. Vatandaşlık okuryazarlığı neydi arkadaşlar? Bizim toplum içerisindeki haklarımız ve özgürlüklerimizi benimsemek, anlamak, sorumluluklarımızı bilmekti. Görsel okuryazarlık diye bir şey de vardı hocam. Bir görseli anlamak, algılamak, yorumlamak ve bir şeyler geliştirmekti. Bu yüzden cevabımız müzik okuryazarlığı. Böyle bir şey yok. Ha, bunun bir üst başlığı var ama o onun alt başlığı olabilir. Neydi hocam? Sanat okuryazarlığı var. Müzik yok. İçinde müzik var, görsel var, heykel var, resim var, şiir var, tiyatro var. Ama müzik özelinde bir okuryazarlık becerimiz yok. Haydi bakalım. Bilgi okuryazarlığı kapsamında dikkat edelim, önemli bir sorudur bence. Bilgi ihtiyacını fark eden bir öğrencinin işlevsellik adımında bir beceri sergilemesi için hangisini yapması gerekir? Şimdi hocam bilgi ihtiyacını fark ediyorsa bu arkadaş, o zaman bu farkındalığı halletti demektir. Hani okur yazarlıktaki süreç bileşenleri vardı ya, farkındalık, işlevsellik, eylemsellik diye gidiyordu. Şöyle yapayım ben hatta. Farkındalık, İşlevsellik, eylemsellik diye düşünün. Şimdi farkındalığın olayı neydi öğretmenim? Algılamaktı. Ne yapmış hocam bu? Bilgi ihtiyacını algılamış, fark etmiş. Sonra diyor ki işlevselliğe geçecek. Hocam işlevsellikte ne vardı? Ben bunu şöyle söylüyorum. Bilişsel alanın kavrama basamağı gibi. Neler var? Özetleme, yorumlama, tahminde bulunma gibi şeyler var. Anlama, kavrama var. Eylemsellikte ne vardı? Oluşturma, sentezleme vardı. O zaman hocam bana işlevselliği sorduğuna göre ben kavrama düzeyinde bir şey arayacağım. Doğru mudur? Bakalım öğretmenim, bilgiyi hissetme, farkındalık. Dikkat et, eleştirel düşünme, analitik düşünme, sentezleme. Bunlar arkadaşlar daha eylemsellik. Tamam hocam. Ama dikkat et öğretmenim, bilgiyi özetleme bariz bir kavramadır. O yüzden de arkadaşlar bu bir işlevsellik becerisidir diyebiliriz. Evet. Sebebi bu, cevabı da Edirne. Peki. Bir öğretmen muhakeme bütünleşik becerisini, muhakeme neydi? Akıl yürütme. Bütünleşik becerisini matematik dersinde kullanarak dersini zenginleştirmiştir diyor. Öğretmenin yaptığı uygulama Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli düşünüldüğünde hangisiyle ilgilidir diyor. Hocam şöyle bir gidelim bak, hatırlayalım. Şöyle örneklerimiz vardı. Mesela gözlem diye bir beceri var değil mi? Ben gözlem becerisini fen dersinde bir deneyde kullanabilirim. Veya arkadaşlar yorumlama. Yorumlama diye bir bütünleşik beceri var. Bunu ben harita grafik noktasında coğrafyada kullanabilirim. Doğru mudur? Hocam biz buna ne demiştik? Bakın becerilerin öğrenme süreçleriyle ilişkilendirilmesinde önceki videolarımdan hatırla öğretmenim buna ne diyorduk? Beceriler arası ilişki kurma. Burada da muhakeme dediğimiz akıl yürütme becerisi bütünleşik becerisiyle matematik dediğimiz öğrenme yaşantıları bir araya getirilmiş. O zaman burada beceriler arası ilişki kurulmuş. Disiplinler arası neydi hocam? Bir dersin başka derste ilişkilendirilmesiydi. Sarmal neydi hocam? Tekrar ederek genişlemesiydi. Üst düzey düşünme becerisi ve problem çözme becerisi zaten bütünleşik beceri değil arkadaşlar. En az iki bütünleşik becerinin bir araya getirdiği üst düzey düşünme becerileriydi. Evet. Evet öğretmenim, geldik buraya. Şimdi aşağıdakilerden hangisi öğrenme kanıtlarıyla ilgili yanlış bir ifadedir? Neydi öğrenme kanıtlarımız? Ölçme, ve değerlendirmeydi değil mi? Ölçme ve değerlendirme ile ilgili yanlış oranı olanı arıyorum hocam. En son videoda anlattığımız kısım. A. Biçimlendirici değerlendirme belirlenmelidir. Hocam Türkiye Yüzyılı biçimlendirici değerlendirmeyi dikkate alıyordu. Sürekli geliştirilebilen ve formatif olmasına dikkat ediyordu. Bu doğru. B. Geliştirilecek ölçme araçları öğrenme çıktılarına uygun olmalıdır. Tabii ki de. Çünkü hocam ölçme araçları dediğimiz ölçme değerlendirme dördüncü basamakta, öğrenme çıktıları birinci basamakta. Hedefler çünkü değil mi hocam? Yani burada sana söylemek istediği şu, hedefe uygun olmalıdır diyor. Doğru. C. Öğrencilerde öz düzenleme becerisini geliştirmek için paydaşların arkadaşlar ölçme değerlendirmeye katılmaları, şöyle alayım şunu. Evet. Ölçme değerlendirmeye katılmaları gerekiyor arkadaşlar. Bu arada silinmiş oldu. Tamam, sorun değil. Şöyle çözebiliriz. Bu doğru demiştik. Bu doğru demiştik. Bu da doğru. Neden? Hatırlarsanız notumuzu da aldık hocam. Eğer veli, öğretmen, akran bunlar eğer değerlendirmeye katılırsa geniş bir değerlendirme havuzumuz olur. Böylelikle öğrencinin kendini yönetmesi, kendini düzenlemesi biraz daha kolay olacaktır. Düzey belirleyici değerlendirme ana kriter olmalıdır. Yok böyle bir şey hocam. Zaten ben buna var dersem Adana ile çelişir hocam. Adana'da ne dedim? Biçimlendirici. Burada ne diyorum? Düzey belirleyici. Sen buna doğru diyorsan buna da yanlış demen lazım. Cevap Denizli oluyor. Peki Edirne? Ölçme araçları öğrenme uyguları, uy, öğrenme uygulamalarını sorgulayıcı olmalıdır. Öğrenme uygulamalarımız nelerdi öğretmenlerim? İşte dersler ve derslerin anlatımı. Peki ben öğrenme kanıtları dediğim ölçme değerlendirmeyle derslerimin uygulanış şeklini, derslerimin faydalı olup olmadığını bunu da sorgulayabiliyor muyum? Tabii ki de sorgulayabiliyorum. O yüzden bu da doğru olmaktadır. Evet. Böylelikle arkadaşlar üçüncü bölümün soru çözümünü de nihayete erdirdik ve üçüncü bölümü de bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda artık dördüncü bölümün ilk konusuyla görüşeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.